Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap tanıtımında bulunacağım. Kitabın adı Ömer Seyfettin'den Seçme Hikayeler. Kitabın yazarı ise Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin Gönen'de doğmuştur. Kitabın yayını İş Bankası Kültür Yayınları'ndandır. Şimdi size içinden bahsedeceğim. Kitapta tam on iki tane hikaye, hikaye vardır. Şimdi içindeki hikayeleri sayıyorum. Ant, Falaka, Kaşağı, Forsa, Kurbağa Duası, Pembe İncili Kaftan, Gizli Mabet, Mermer Tezgah, Perili Köşk, Rüşvet, Türkçe Reçete, Yüz Akı. Benim en çok sevdiğim Falaka'dır. Bu kitabın sonunda kendinize bir ders çıkarabiliyorsunuz. Kitap çok güzel, okumanızı tavsiye ederim. Kitap yüz kırk iki sayfadır. Bir sonraki kitap tanıtımında hoşça kalın.